Bugünkü videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben sizlerle bu son zamanlarda kafamı yoran bu çok mühim konuyu konuşmak istedim. Çünkü herkes hayatında böyle bir dönemden bir zaman geçiyor. Ben de sanırım çok geç oldu bu diye düşünüyorum. Neyse, konumuza geçelim. Öncelikle konumuz arkadaşlık arkadaşlar. Hiç düşünmezdim bu kadar beni etkileyecek bir ilişki çerçevesi olacağını. Ben hiç arkadaşlarımı açıkçası aile konumuna getirmedim. Hani olur ya genelde böyle işte ergenlikte falan şey deriz işte kardeşim, işte benim ailem, benim canım, benim her şeyim. Ben öyle bir dönemden hiç geçmedim. Hani çok severdim arkadaşlarımı. Gerçekten hala çok seviyorum hepsini. Ama bu aile olma olayı bende zamanla gelişti. Gerçekten Almanca'da bir ifade kullanılıyor bunun için. Ans Herz gewachsen diyorlar. Yani bir insanın kalbine işlemesi gibi. Kalbinde çok özel bir yere sahip olmaya başlıyor. Gerçekten hani yerleşiyor bir yerlere ve orada çok hani çıkmıyor. Öyle bir işleniyor işte. Öyle bir sanki biri onu oraya dikmiş gibi o arkadaşı. O kişiyi biri oraya dikmiş gibi hani. Ben bunu açıkçası bazı hayatımda olan arkadaşlarımda böyle olduğunu bilmiyordum. Hani onlara gerçekten bu denli hani çok seviyorum evet. Her zaman yanlarındayım. Onlar da her zaman yanımda. Ama bu denli bu kadar özel bir yere sahip olduklarını bilmiyordum açıkçası. Ta ki ben onlarda kendi yerimi görene kadar. Şöyle bazen biz bazı insanları hayatımıza çok böyle önemli bir yere konumlandırırız. Hani gerçekten hani kalbimize orayı bir yerlere yerleştiririz o insanları. Ama karşı tarafta sen öyle o yerde değilsindir. Aynı konumda değilsinizdir birbirinizde. Ve bunu fark ettiğiniz an öyle bir hayal kırıklığı yaşıyorsunuz ki sanki böyle bir beklenti vardı da o yerine getirilmemiş gibi. Zaten gerçekten de öyle çünkü biz hep şey sanırız işte. Dünyayı kendimiz gibi görürüz biraz böyle. Biz bazı insanları nasıl görüyorsak sanıyoruz ki onlar da bizi o şekilde görüyor. O şekilde hissediyor sanıyoruz. O şekilde konumlandırıyor hayatlarını sanıyoruz. Ve bu bir beklenti aslında. Ve bu yerine getirilmediğinde hayal kırıklığı yaşamamız aslında çok doğal bir şey. Farklı bir konumda olduğunuzu genelde istemeden öğreniyorsunuz <laughs> öyle diyeyim. O karşı taraf hayatında mesela çok önemli bir dönemden geçiyor. Sen bu önemli dönemin ne kadar parçasısın? Buna bakman gerekiyor bazen. Seni ne kadar bu hayatına dahil ediyor. Çünkü bazen bazı insanlarda ben bunu fark ettim. Ben o insanları çok fazla hayatıma dahil ediyorum ama ben onların hayatına bu kadar dahil olamıyorum. Ben onları direkt kendi hayatıma bu kadar dahil ediyorum. Ben onları o kadar içine alıyorum hayatımın.
Ama karşı taraf bunu böyle yapmıyor. Bunu fark ediyorum. Bir de ben şunu da fark ettim. Bazı arkadaşlarıma ben gerçekten çok çok derdimi paylaştım. Çok derin olan yaralarımı açtım. Hani çok böyle konuşma ihtiyacım olduğu için değil de hani hayatımın bir parçası olsunlar diye böyle özel, böyle derin duyguları onlarla paylaştım. Her ne kadar bana zor olsa da, her ne kadar o an bana hani sırf bana iyi gelsin diye bunları söylemesem de her zaman ben bunu bir görev olarak gördüm açıkçası. Ama baktım ki bazı insanlar bana bunu yapmıyor. Yani hep ben böyle anlatıyorum, onlar anlatmıyor. Hep ben böyle gerçekten güzel duygular olsun, kötü duygular olsun her şeyimi ortaya koyarken onlar sadece dinliyor. Ben bunu fark ettiğim an zaten ister istemez uzaklaşıyorum. Hani bu bilerek yaptığım bir şey değil. Ve bazen de şöyle oluyor. Bazı insanlarla sadece bir koşul çerçevesinde arkadaş oluyorsunuz. Mesela yani okulda tanıştığın arkadaşların oluyor. Onlarla okul dönemi o kadar içli dışlı oluyorsun ki. Ama sonra lise bitiyor, okul bitiyor, herkes dağılıyor, üniversite vesaire derken hani koşulların gerçekten ne kadar çok önemli olduğunu fark ediyorsun. Mesela o koşullar artık yoksa, başka çerçeve boyutlara geçtiysek artık ne kadar çok o arkadaşlık orada hala duruyor. Ne kadar çok hala o kadar iç dışlısınız, ne kadar çok hala bu kadar hayatınıza birbirinizin rol alıyorsunuz. Koşullar değiştiğinde ne kadar da çok hala arkadaşsınız? Bu soruyu sormak gerekiyor. Bazen o koşullar değiştiğinde de bittiğinde de arkadaşlıklar da bitiyor. Bunu gayet normal karşılamak lazım aslında. Ama bazen de o kadar çok uzun bir süre oluyor ki yıllar yıllar oluyor ve birden o şey değiştiğinde o arkadaşınla o kadar da çok aslında artık içli dışlı olmadığın zaman fark ediyorsun. Meğer koşullar bunu gerektiriyordu. Yani daha kılınır hale getiriyordu. Ve onlar yok olduğunda arkadaşlığımız da yok oldu. Mesela o çerçeve içerisindeyken gerçekten böyle çok derin bir arkadaşlıkmış gibi hissediyorsun vesaire. Ama aslında sadece o olduğunuz koşullar bunu bu hale getiriyor. Hani gerçek bir arkadaşlık yok aslında ortada. Yani en azından senin düşündüğün kadar yok. Ve bunu dediğim gibi şu şekilde fark ediyorsun. Eğer koşullar bittiğinde, o çerçeve tamamen değiştiğinde, birbirinizle aynı yerde olmadığını fark ettiğiniz an aslında gerçek bir arkadaşlık olmadığını fark ediyorsunuz. Yani en azından senin düşündüğün kadar bu kadar derin bir şey olmadığını fark ediyorsun. Sadece o koşullar var diye böyle yakın arkadaşlık ilişkisi yaşandı. Hani onlar olmasa hiç böyle bir şey olmayacaktı. Büyüdükçe duygularımız da biraz köreliyor. En azından o kadar derinden artık hiçbir şey hissetmiyorsunuz. Daha çok mantık devreye giriyor biz büyüdükçe. Aslında böyle oluş çok iyi oldu çünkü eğer ben ergenlik döneminde bu aydınlanmayı yaşasaydım sanırım çok daha başka olurdu. Beni çok daha yıkardı, geçerdi, ezerdi filan ama Bunu bu yaşlarda keşfettiğim iyi oldu. Daha erken keşfetmediğim iyi oldu. En azından bunu böyle normal bir insanın hayatın bir parçası olarak görüyorum ve olduğundan daha fazla dramatize etmemeye çalışıyorum. Hatta bazen arkadaşlarım şey diyor işte, karşı tarafa söyle hani bu yaşadığın aydınlanmayı diyeyim, farkındalığı her neyse, karşı tarafa da aktar diyorlar hatta, böyle anlat hislerini, biraz içini dök gibisinden. Ama ben açıkçası bunun bana bir fayda sağlayacağını düşünmüyorum. Hatta tam tersi, eğer hani karşı taraf dediğim gibi öyle önemli bir yerde konumlandırmıyorsa biraz abarttığımızı düşünebilir. Veyahut hani diyelim gerçekten önemli bir yerdesiniz o kişinin hayatında ama aynı konumda değilsiniz. Ama sen o kişi için değerlisin ama o kişi senin için çok daha fazla değerli. Ve bu genelde daha çok tartışmalara yol açıyor. Gereksiz yere olay büyüyor. Ondansa ben susup bunu kabullenmeyi daha çok tercih ederim. Çünkü artık insanlarla tartışacak gücü kendimde görmüyorum. O enerji artık yok bende yani. Yani artık o kadar da enerjik değilim tartışmalar için. Zaten kalbim çok kırık. Daha da o karşı taraftan gelen negatif şeylerle daha fazla kırılmasını istemiyorum. O yüzden bundansa susup olayı kabullenip işte o kişinin de bir şekilde benim hayatımdaki rolünü minimize etmeye çalışacağım. Nasıl yapacağımı <laughs> bilmiyorum açıkçası ama temelim bu benim yani. O şekilde. Da ben bazen şeyi anlamıyorum. Benim açıkçası bazı şeylerde beklentilerim oluyor arkadaşlıklarımda. Çünkü karşı tarafı da ben bunu veriyorum. Ama ben bu beklentiyi hatta birkaç kez dile getirdim. Hani böyle böyle bana böyle davranmanı beklemiyordum, bunu bekliyordum. Karşı taraf da biraz böyle şaşırdı. Mesela o karşı taraf kendi hayatıyla ilgili bir karar alıyor ve seni o aldığı kararda benim onu konumlandırdığım yerde o beni o olayda oraya koymaması gerekiyordu. Daha da içeri alması gerekiyordu diye düşünüyorum. Yani en azından ben öyle yapardım. Çünkü eğer o kadar önemliyse o kişi benim için ben daha çok olayın içerisine alırdım o kişiyi. Ama o kişi için demek o kadar önemli değilmişim. O öyle içerisine almamış beni. Ve bunu ifade ettiğimde işte benim kararım bu, benim hayatım gibisinden bu şekilde bir tepkiyle karşılaştım. Hani tamam belki senin hayatın ama eğer gerçekten rol alacaksan benim de duygularım, benim de bakış açım önemli diye düşünüyorum bazı şeylerde. Hani eğer beni oraya konumlandırıyorsan, oraya koyuyorsan ama benden fikir almadan, duygularımı önemsemeden o zaman bence hiç alma beni. Yani hiçbir şekilde o hayatına dahil etme beni o zaman. En azından Hayal kırıklığına uğramam ve benim duygularımın da bir önemi olmaz gerçekten. Ama böyle olunca beni eğer bir şekilde hayatına, eğer o olayın içine alıyorsan ama çok böyle uzak bir yere konumlandırıyorsan o zaman benim duygularımın da bir önemi olduğunu düşünüyorum. Ama demek öyle değilmiş. Demek her şey sadece sensin. Ama tamam, o zaman öyle olsun. Ben de ona göre geri adım atarım. Ona göre kalbimi gömerim, öyle diyeyim. Ona göre hani önlemini alıp ve beklentilerimi minimize ederim. Bir daha da hayal kırıklığına uğramam. Sonuçta benim de kendi duygularımı bir şekilde kendi kalbimi korumam gerekiyor. Eğer bunu bu şekilde yapmam gerekiyorsa, bunun için ekstra bir çaba sarf etmem gerekiyorsa bu ilişkide zaten, o zaman ben yaparım yani. Geri çekilirim. Hiçbir şekilde de kimseden bir şeye ne beklerim ne de kendim veririm. Sizin arkadaşlara bakış açınız ne? Genel olarak arkadaşlıkla ilgili neler söylemek istiyorsunuz? Bunları çok merak ediyorum. Hatta büyüdükçe değişen şeyler varsa bakış açınızda bunları benimle yorumlarda paylaşırsanız çok mutlu olurum. Eğer buraya kadar izleyip keyif aldıysan beğeni butonuna basarsan, daha kanalıma abone değilsen abone olursan çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. <laughs>